Arkadaşlar merhaba. Derelerde kullanmak üzere almış olduğum kamış, makine ve misinayı sizlere tanıtacağım. Kamış Daiwa'nın Samurai serisi. 165 santim boyu var. 1,4 gram atarlı. İnce, atarı düşük. Derelerde küçük atarlı, düşük atarlı kamışlar tercih ediyorum. Özellikle boyları 165 santim ve 180 santim kamışlar tercih ediyorum. Bunun sebebi de derelerde hareket alanımız dar olduğu için kısa kamışlar hareketimizi daha rahat yapmamızı sağlıyor. Makine olarak Okuma Alaris 20 gayet kaliteli ve fiyatı uygun bir makine. Tavsiye ederim. Zaten kendini ispat etmiş bir ürün. Misina'yı da Dam marka Mad Guardian 0.25 mm. Gayet başarılı bir misina. Kendimce sağlamlık testini de yaptım. Bence kaliteli, bence sağlam. Tavsiye ederim. İşte bu şekilde bir takım dizdik. Derelerde kullanmak için Meps'le, döner kaşıkla, atçık avları için güzel bir üçlü oldu diyelim. Misina, makine, makara <clears throat> ve kamış. Makinenin şöyle burada özellikleri yazıyor genel olarak ama burada benim için en önemli şey şurada yazıyor. 0.15 kalınlığında bir misina sararsan 250 metre, 0.20 sararsan 140 metre, 0.25 sararsan 90 metre. Ben 0.25 milimetre kalınlığındaki misinayı kullandığım için 90 metreye yakın bir sarım oldu. 90 metre de derelerde fazlasıyla yetecektir. Zaten derede atacağınız alan 5 metre, 6 metre, 10 metreyi geçmiyor. O yüzden 90 metre fazlasıyla yetecektir. Fakat şöyle göllerde ve barajlarda kullanacak olursanız tabi bu kamışı kullanamazsınız. Bu kamış kısa bir kamış. Göl ve barajlarda 2.10'un üzerinde kamışlar kullanmak atarı daha uzağa atmanızı sağlıyor. Kısa kamışlar dereler için uygun. Makine göl ve barajlarda ip misina sarımında tabii ki daha fazla metre saracaktır. Biz bunu derede kullanacağız. O yüzden dereyle alakalı bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Burada döner kaşıklarım var. Mepps marka genelde. Farklı farklı renkler, seçenekler, modeller mevcut. Zaten bunlarla ilgili bir videoda çekmiştim. Kanalımda o da mevcut. Hani tanıtımları ile ilgili. Evet, bu şekilde. Yani çok hoşuma gitti kamışı ve makinesi. Daiwa'nın kamışı gerçekten çok hoşuma gitti. Okuma'nın da makarası. Dam'ın da misinası. Dam Met misina. Tavsiye ederim sizlere de.
Evet, bu set ile anlatacaklarımız bu kadar. Takipte kalın.